Herkese merhabalar. Bugün Rusya'da birkaç bayiye gidip fiyat araştırması yaptım. Sıfır ve ikinci el araçların güncel kur ile birlikte TL cinsinden fiyatlarını göstereceğim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Fiyatları Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırıp yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Rusya'da çok gördüğüm bir marka Geely. Türkiye'de ise en yeni otomobil yılı 2013 model. Türkiye piyasasından çekilmiş ama araçlarına bir göz atın arkadaşlar. Muhteşem araçlar yapmışlar. Bu aracın markasını plakada görüyorsunuz. Yanlış telaffuz edip rezil olmak istemiyorum. Tasarım olarak açıkçası benim çok hoşuma gitti. Özellikle rengi. Fiyatı da 873.000 TL. Bu model ise Geely'nin Atlas modeli. SUV model. Fiyatı ise 847.000 TL. Sıradaki modelimiz sedan olan Emgrand. Fiyatına bakıyoruz. 638.000 TL. Bu da Geely'nin başka bir sedan modeli. Aracın rengi, duruşu efsane, çok hoşuma gitti. Evet, Chery markasına geçtik. %100 elektrikli Tiggo 7 Pro. Fiyatı ise 1 milyon TL.